Verilen işlemlerin hangisinde çözünme olayı gerçekleşir? Benzer benzeri çözer. Ojenin asetonla silinmesi çözünme olayına örnektir. Çaya şeker attığımız zaman şeker suda çözünür. Suya buz atıldığı zaman çözünme olayı için farklı maddelerin bir arada çözülmesi gerekiyor. Su ve buz maddeleri aynı maddelerdir. Her ikisi de H2O maddesidir. Aynı maddeler arasında çözünme olayı gerçekleşmez. Cevap 1 ve 2 C seçeneği. X ve Y maddelerin sudaki çözünürlüklerinin basınçla değişimi grafikteki gibidir. Yargılarının hangisi kesinlikle yanlıştır? Basınç sadece gazların çözünürlüğünü etki eder ve gazların çözünürlüğü de basınçla doğru orantılıdır. O zaman X maddesi gazdır. Y maddesi katı da olabilir, sıvı da olabilir. Hangisi kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. X maddesi gazdır. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Kesinlikle istisnasız yok. Bütün gazların suda çözülmesi egzotermiktir. Yani gazlar suda çözünürken daima ısı verir. X'in suda çözünmesi sırasında ısı alma ihtimali yoktur. O zaman D'deki ifade kesinlikle yanlıştır. Aşağıdaki yargılardan hangisi çözeltiler için her zaman doğrudur? Çözeltiler elektrik akımını iletebilir, iletmeyebilir, kesinlik olamaz. Tuzun çözeltisi elektriği iletir, şekerin çözeltisi elektriği iletmez. Çözeltiler katı katı da olabilir, sıvı sıvı da olabilir, katı gaz da olabilir. Dolayısıyla kaynama noktası farkıyla kesinlikle ayrıştırılır diyemeyiz. Sıvı sıvı bir çözelti olursa kaynama noktasıyla ayrıştırılır. Sıvı sıvı da olabilir, gaz gaz, katı katı, katı gaz da olabilir. Evet, hacmi çözücü ve çözünenin toplam hacminden daima küçüktür. E'deki ifade yanlış. Çözeltiler homojen karışımlardır. Kesin ifademiz Bursa seçeneği. Verilen maddelerden eşit molde alınarak 100'er mililitrelik sulu çözelti hazırlanmış. Hazırlanan çözeltilerin kaynama noktası ilişkisi sorulmuş. Üçüncü çözeltiye baktığımız zaman etil alkol görüyoruz. Etil alkolün kaynama noktası suyunkinden küçüktür. Dolayısıyla 3 en küçük olacaktır. 1 ve 2 ise katıdır. Suyun kaynama noktasını arttıracak. İyon sayısına bağlı olarak arttıracak. 1'de toplam 4 iyon var. 2'de ise 2 tane iyon var. İyon sayısı arttıkça kaynama noktası artacaktır. 1'in kaynama noktası 2'den büyük, 2'nin de kaynama noktası 3'ten büyük olur. Cevap A seçeneği.
Tuzlardan hangisinin suda çözünme denklemi yanlıştır? NaBr, Na artı 1, klor eksi 1 doğru. CaCO3, Ca artı 2 ve CO3 eksi 2 doğru. MgF2, Mg artı 2'den bir tane, 2 tane F eksi doğru. Li, I katısında Li artı 1'den 1, I eksi 1'den doğru. KNO3'te K artıdan bir tane, NO3 eksiden bir tane olacak. Dolayısıyla denklem yanlış olarak verilmiş. E seçeneği. Aynı dış basınçta bulunan X ve Y çözeltileriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çözeltileri her ikisi de birer litre ve çözünen maddelerin mol sayıları aynı. O zaman iyon sayısına bakacağız. Kaynama noktası iyon sayısıyla doğru orantılıdır. X NaCl'dir. İki tane iyondan oluşur. Na artı ve klor eksi olmak üzere. Y ise şekerdir. Şeker moleküler olarak çözünür ve şekeri bir iyon olarak sayarız. Dolayısıyla X'teki iyon sayısı daha fazla olduğu için X'in kaynama noktası daha büyüktür. Kaynama noktasıyla buhar basıncı arasındaki ilişki. Kaynama anında bütün maddelerin buhar basınçları birbirine eşittir. Kaynama demek buhar basıncı dış basınca eşit demektir. Soruda eğer kaynama anı soruluyor ise diyeceğiz ki buhar basınçları birbirine eşittir. İkinci ifade yanlış olur. X tuz çözeltisidir, elektriği iletir. Y şeker çözeltisidir, elektriği iletmez. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru olur. Cevap 1 ve 3. Verilen karışımlar hangi ayırma yöntemiyle eşleştirilirse doğru ayırma işlemi yapılmış olur. Şeker, tuz her ikisi de suda çözünür. İki katı suda çözündüğü zaman ayrımsal kristallendirme yapılır. Birin karşılığı B olacak. Alkol, su, sıvı sıvı homojen karışımdır. Sıvı sıvı homojen karışımlar kaynama noktası farkı ile ayrımsal damıtma yapılarak ayrıştırılır. Kum su, katı sıvı heterojen karışımdır ve tanecik boyutu farkıyla süzme işlemiyle ayrıştırma yapılmış olur. Dolayısıyla 1 Bursa olacak, 2 Ceyhan olacak, 3 Adana olacak. Cevap seçeneğimiz C olur. X'in çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. 0 santigrat derecede 200 mililitre suda doygun çözelti hazırlanmış. 40 santigrat dereceye ısıtıldığında doygun olabilmesi için kaç mililitre su buharlaştırılmalıdır diye sormuş. Önce 0 santigrat derecede 200 mililitre doygun çözelti oluşturmaya çalışalım. Grafik bize der ki 100 mililitre suda 20 gram madde çözmelisin ki doygun olsun. 200 mililitre suda kaç gram çözmeliyim doygun olsun? 40 gram madde çözmeliyiz ki doygun olsun.
Soru 40 santigrat derece için diyor ki su buharlaştırarak doygun hale getir. Yani çözünen madde kütlesini değiştirme. 40 santigrat derecede 100 mililitre suda 50 gram çözmeliyiz ki doygun olsun. 40 gram çözünebilmesi için çözeltide ne kadar su bulunmalıdır? Buradan içler dışlar yaparsak çözeltide 80 mililitre su bulunmalıdır. Başlangıç çözeltisi 200 mililitreydi. Son durumda 80 olması gerekiyor. O zaman aradaki fark kadar buharlaştırma yapılmalı. Cevap C seçeneği olur. Tuz kum karışımının bileşenlerini ayrıştırmak için işlemler hangi sırayla yapılmalıdır? Önce suda çözeceğiz. Suda çözme birinci sırada yapılması gerekiyor. Suda çözdüğümüz zaman tuz suda çözünür, kum suda çözünmez. Dolayısıyla sonra süzme işlemi yaparsak kumu tuzlu sudan ayırmış oluruz. Geriye tuzlu su kalır. Tuzlu suyu da buharlaştırma yöntemiyle ayırırız. Dolayısıyla sıralama 3, sonra 2, sonra da 1 olacak. Cevap seçeneğimiz D seçeneği olur. HCl bileşiği verilen sıvıların hangisinde çözünebilir? HCl polar bir bileşiktir. Polar olanlar polarda çözünür. Su polardır, çözünür. CCl4 apolardır, çözünmez. C2H5OH'tır, polardır, çözünür. Cevap 1 ve 3 D seçeneği olur.